Sayın Ayhan Barut, Adana C H P Milletvekili, sizi konuşmaya davet ediyorum.
Sayın vekillerim, değerli sağlık çalışanları, sağlık emekçileri, değerli basın, ben de sizleri saygıyla selamlıyorum. Arkada, genç arkadaşlarımıza, Türkiye'nin her tarafından gelen arkadaşlarımıza da hoş geldiniz diyorum. Aranızda bulunmaktan dolayı duyduğum mutluluğu belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi bizde şöyle bir söz var. Her şeyin başı sağlıktır derler. Sağlığı olanın umudu, umudu olanın da her şeyi vardır demektir. Dolayısıyla her şeyin başının sağlık olduğu bir dönemde, özellikle de son iki yıldır Covid hastalığının, Covid krizinin de tüm dünya geneline, geneline yayılması sonucunda sağlıkçıların önemini bir kat daha ortaya çıkardı. Şimdi burada sağlıkçılarımız bir atama bekliyorlar. Yaklaşık sayıları sekiz yüz bin. Dünyadaki Covid belasına karşı, Covid belasına karşı mücadele vermek istiyorlar. Genç yaşlarda, yaşlarında yaşama tutunmayı bekliyorlar. İş ve aş sahibi olmayı bekliyorlar. En küçüğü on dokuz yaşında olan gençlerimizin aldıkları yüksek K P S S puanlarından puanları var. Araya gitmesin, heba olmasın diye ve hakları olan, emekleri olan atamayı bekliyorlar. Buradan çağrı yapalım Sağlık Bakanı'na. Bundan birkaç ay önce Diyarbakır'da söz verdiniz. Sağlık çalışanlarına, sağlık emekçilerine dediniz ki yeterli atamayı yapacağım. Aradan üç ay geçti, dört ay geçti, hala verilen söz yerine getirilmedi. Buradan çağrı, Sa- Sayın Bakan, verdiğiniz sözü yerine getirin. Sağlık emekçilerinin feryadını duyun. Yeterli sayıda atamayı gerçekleştirin. Bu gençler görev almak istiyor. Pandemi salgınıyla mücadele etmek istiyorlar, sahaya inmek istiyorlar, topluma hizmet vermek istiyorlar. Sağlık hizmetlerinde on kişinin yaptığını, şu anki sağlık e, ihtiyacını açıklamak için söylüyorum. on kişinin yaptığı işi şu anda mevcut bir kişi yapıyor. Hazır yetiştirdiğiniz e, e, sağlık çalışanları var. O zaman on kişinin yaptığı işi bir kişi yapacağına on kişinin yapacağı işi on kişi yapsın. En az üç yüz elli dört yüz bin civarında, hatta mümkünse tamamını atamayla yerleştirin diyorum. Bu gençlerimize aş iş sahibi olsun, topluma hizmet versinler. Kolay gelsin. Destekçiniziz, yanınızdayız. Hep bundan önce olduğu gibi bundan sonra da sizin bu haklı mücadelenizi de mecliste en yüksek sesten, en yüksek perdeden dile getirmeye devam edeceğiz. Başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Bana bıraksam ne yaparsın?